Küratörlüklerini Büşra Üçler ile Muratcan Bölce'nin yaptığı ve 12 Ekim günü Derviş Ağa Medresesi'nde Ödemiş Belediyesi, Ödemiş Halk Eğitim Merkezi Müdürlüğü, Ödemiş Geleneksel Sanatlar Derneği öncülüğünde açılışı gerçekleştirilen 36 sanatçının 49 eserle katıldığı 10 gün süren Yeryüzünün Sesi adlı karma sergi sona erdi. Kuratör Büşra Üçler Yerel Güç Gazetesi'ne yaptığı açıklamada şunları kaydetti.
Konağı'ndayız. Neden buradayız? Kısa bir bilgi vereyim. Daha derinini yanımdaki kuratör Büşra Üçler'den alacağım. Yeryüzünün sesi dedik. Niye böyle bir şey söyledik? Hadi bakalım. <laughs>
Çok güncel bir temaydı. Gerek kendi ülkemiz için gerek dünya için yaşanan sel felaketleri olsun, yangın felaketleri olsun ve yeryüzü hep kendini yenileyebilen bir formda. Bu yüzden farklı sanat disiplinlerinden 36 sanatçının 49 eserle katıldığı bir sergi oluşturmak istedik. Bu anlamda da Yeryüzünün Sesi dedik sergimizin ismini. 12 Ekim tarihinde açılışı gerçekleşti. 22 Ekim Cuma günü 17.30'a kadar da siz sanatseverleri ağırlayabilecek.
Tamam, peki bir de şunu söylemek istiyorum. Diğer kuratör arkadaşımız şehir dışında olduğu için yayında bulunamadı ama çok gençsiniz ve böyle bir şeyin üstesinden nasıl bu kadar başarıyla geldiniz? Birincisi bu. İkincisi biraz da eserlerden ve eser sahiplerinden bahsedelim.
Tabii. Şimdi benim yüksek lisansım sanat ve tasarım da Akdeniz Üniversitesi'nde. Lisansım da keza sinema televizyon üzerine Akdeniz Üniversitesi'ndeydi. Çeşitli ulusal ve uluslararası olmak üzere sergilerde yer alıyordum ben zaten. Sonra dedim ki bunu Ödemiş'te de yapabilirim. Çünkü hem okuldan hem de dijital çağın getirdiğiyle farklı şehirlerden sanatçılarla iletişimim var. Kendilerine ricada bulunsam yer alırlar. Birgi bir açık hava müzesi, yani tarihiyle dokusuyla olsun keza. O yüzden Birgi'yi seçtik. Hem biraz Birgi'nin tanıtımı olsun. Çünkü 36 sanatçının yarısı dışarıdan aslında. Yani İstanbul'dan, İzmir'den, işte Bodrum'dan, Gaziantep'ten, Konya'dan, Sakarya'dan, Ağrı'dan olmak üzere Türkiye Cumhuriyeti'nin çok geniş bir alanına yayılmış vaziyette sanatçılarımız. Böyle de olunca dedik ki hem onlar için bir Birgi tanıtımı olur. Çünkü kargo ile beraber eserlerini gönderdiğimizde hem katılım belgelerini hem de Birgi'nin tanıtımı olan bir broşür, kitapçık göndereceğiz. Bu yüzden de aslında Birgi'yi seçtik. Sanatçılarımızın da bu nedenle birazının dışarıdan olmasını istedik. Birazını da burada çok güzel bu sanatla uğraşan insanlar var. Resim dalında olsun, farklı sanat disiplinlerinde olsun, geleneksel sanatlarda olsun. Hepsini bir arada bulundurduk. Birazcık bu yaşımızın ve dijitalliğin, işte benim üniversitede almış olduğum eğitim ve o sırada tanıştığım arkadaşlarımın artık belli yerlerde bu sanatı icra ediyorlar. Onların da hepsini tek bir potada eritebileceğimiz bir alan yaratmak istedik. Muratcan da bu anlamda ikimiz güzel bir süreci üstlendik diyebilirim.
Harika. Şimdi bir şey daha soracağım. Son sorum olacak. Bunun devamı gelecek mi? Yine resim üzerine mi yapılacak?
Aslında sanatlarımız sadece resim değil. İçeride geleneksel sanatlar da var, işte video art da var, kısa film de var. Ankara'dan bir doçent katıldı mesela, rica etti, aradı. Katılmak istiyorum bir video art çalışmamla dedi. İzledik, onay verdik. Muratcan'la birlikte izleyip onay verdik, yer aldı. Amacım aslında farklı sanat disiplinleri. Çünkü Ödemiş'te ağırlıklı olarak resim sanatı ve resim üzerine bir takım çalışmalar üzerinden gidiyor sergiler. Ama 21. yüzyıldayız ve çok fazla sanat disiplini var. Evet, aynen öyle. O yüzden aslında yine aynı bu şekilde farklı sanat disiplinlerinin yer aldığı başka sergiler olacak ama tabii ki farklı lokasyonlarda düşünüyoruz.
Peki resim ya da diğer bahsettiğin sanat faktörleriyle ilgilenenlere en son ne söylemek istersin? Kameraya bakarak söylersen mutlu olurum.
Bence sanatın kolları sizi de sarsın. Yani sadece sanatla uğraşanları değil, herkesi. Bu yüzden sergimize bekliyoruz.